Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hayırseverler, bugün İsviçre Tut Elimi Derneği olarak siz hayırseverlerin zekat, fitre, sadaka ve kumanyalarını dünyanın en yoksul üç ülkesi arasında bulunan Afrika Çad'da gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, şu anda tam on dokuz köyden yedi yüz on beş fakir, yetim, miskin aile topladık, buraya getirdik. Hava çok sıcaktı bugün. kırk beş derecenin üzerinde sıcaklık vardı. Rabbim merhamet etti. Son on beş dakikadır yukarıda bulutlar var. Sevgili kardeşlerim, yapmış olduğunuz hayırları hakkıyla yerine ulaştırdığımıza inanıyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Allah'a emanet olun. Ben Muhammed Yıldız, İsviçre Tut Elimi, Afrika Çad sevgi saygılarımla.